Hasım haber göndermiş, alacakmış canımı. Canı bırak, gücün yetmez almaya heyecanımı. Vatan uğruna ne yiğitler var akıtacak kanını. Türk'e ultimatom çeken alır misliyle cevabını. Zindan ederiz alçağa nefes aldığı her anı. Haddini bilmezse alırız o satılmış aklını. Kökü kalmaz, sıkmasınlar şanlı Türk'ün canını. Kimse kalmaz toplayacak hasmın kalan leş parçalarını. Türkler ezelden beri barıştan taraf durur. Derler ki muhabbetten de ala daha güzel ne olur? Askeri de her daim cevval olur, mert olur. Tek vatan mevzu bahisse inanılmaz sert olur. Tek vatan mevzu bahisse inanılmaz sert olur.